Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte PES 2017'de efsane olun yerine başlıyoruz. Yani efsane olun diye bir bölüm açmış adamlar. Kariyer oynuyorsunuz fakat tek bir futbolcuyu oynuyorsunuz. Bu futbolcu orijinal bir oyuncu olabilir, yani kendiniz yaratabilirsiniz. Ya da mevcut olan, var olan oyunculardan birini oynayabilirsiniz. Ben mevcut oyunculardan oynayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben İspanya'da tabi hemen kolayına kaçacağız. İspanya Ligi abi. Barcelona. Durdurulamaz olan, başlıkta da gördüğünüz gizli sol bek, sol bek, deli adam, deli adam, tutulamaz adam, Messi, Lionel Messi. Messi'ye başlayacağız. Messi olacağız, Messi olacağız, Messi olacağız abi. Messi'yi biliyorsunuz, hakkında bir sürü kepsler yapıldı, şeyler yapıldı. Bayağı böyle bir abi. Ya Barcelona deyince akla gelen ilk üç isimden ilki herhalde lan. Muhtemelen. Messi reisi bilmeyen yoktur. Futbol sevmem ama ben bilebilirim yani. Şimdi ilk profesyonel sözleşmenizi Barcelona ile imzaladınız. Lionel Messi. Ağustos 2016. Güzel. Evet. Diyor ki bizimle çalışacaksın, formamızı giyeceksin, karıya kıza gitmeyeceksin falan filan. Bayağı bayağı güzel bize maddeler geçirmişler. Evet. Ağustos için program. Kulüp sekreteri aramış. 5. İspanya Süper Kupası 1. ayak. İspanya Süper Kupası 2. ayak. İspanya Ligi yolculuğuna başlanıyor. Milli takım kadrosu duyurusu. UEFA Avrupa'da en iyi oyuncu ödülü. Vay abi. Ben en son PES 2007'yi oynadım abi. İnanabiliyor musunuz? O dönemden beridir PES oynamıyorum ya. Şimdi zamanı ileri al diyelim. Tamam mı? Futbolda bizi tarihten ileriye götürecek şimdi. Hangi maç varsa ona gidiyoruz abi. Anlaşmamızı yaptık burada. Aradan bir 3 gün geçti. 5'ine ışınlandık. 4 gün geçti galiba, evet. Bugün ilk 11'desiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapın. İyi şanslar demiş teknik direktörümüz. Sağ olun hocam. Evet, İspanya Süper Kupası. Sonraki maça git. Maça gidelim abi. Başlama vuruşu mu? Oyun planı. Formamız tamam abi, tamam. Başlama vuruşu diyelim bakalım. Neler oluyor, neler bitiyor. Özel yetenekler. Evet. Neymiş onlar abi? Allah Allah. Evet beyler, koca bir stadyum.
So a warm welcome to you all.
Hayvan gibi stadyum.
We will be underway very shortly, once all the pleasantries are complete.
M-White Red'e karşı FC Barcelona.
I'm Peter Drury, and providing analysis and expert opinion alongside me will be Jim Beglin.
Evet, görüyorsunuz şu an hakemlerimiz önde. Evet. Yakışıklı hakemlerimiz önde.
Thanks for that, Peter. Hi, everyone. The excitement has really picked up now, and I'm eager for the action to start.
Abi acaba alt yazısı var mı? Ben görmedim oyunda. Neyse. Bu bölüm böyle olur. Alt yazı yoksa da artık yapacak bir şey yok. Vardır yani, muhtemelen vardır da. Şu an açmaya üşeniyorum. Evet. Yakışıklı adamlar diziliyor şu an. Fotoğrafçılar geçti abi, bilirsiniz onları. Şöyle atlıyorlar, zıplıyorlar, havalı havalı, bak bak bak, bir de ısınıyormuş gibi. Evet. Buraya da insanlar doluşmuş. Herkes niye beyaz giyiyor? Oo, bizimkiler gelmiş abi. Barcelona, yaşa Barcelona diyorlar abi. Coşturmuşlar orada.
Lionel Messi abi. Messi olacağız. Messi. Messi. Messi, Messi, Messi. Hadi Messi. Hadi Messi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam oğlum, sabırsızlanma. Delirdi abi adam. Gönderin bana. Gönderin bana. Topu deleceğim. Beko abi. Dünya markası demiştik. Dur. Takıma bakıyoruz abi. Sergio Mergio var ilk 11'de. Oo abi bayağı adamlar dizmişler. Bayağı dizmişler. Bayağı karşıyı böyle doldurmuşlar. Bizim takıma bakıyorum, ilk 11'deyim değil mi? Evet evet tabii lan, zaten söylemişti evet. İlk 11'desin oğlum, boru değil dedi. Ben neredeyim tam olarak? Evet, Lionel Messi. İyi abi iyi. Hey sen. Delikanlı. Sence Messi bu bariyerden geçebilir mi? Seni çılgın Messi. Ah işte buna Messi derim. Abi şu adamların kramponu olayım, giysinler beni ya, dur.
So off we go then.
Hadi. Hadi. Beyler, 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 Messi olarak boştayım beyler.
So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
Beyler, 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 gör beni, gör beni, gör beni.
It's hard to overlook Gerard Piqué. He should be given a bit more credit, I think, for his performances.
İlerideyim, gör beni. İlerideyim, gör beni. Gör beni abi. Abi gör beni abi.
Anticipates well, can close the...
Abi ne yaptın lan?
Oh,
<laughs> Durun oğlum, ne oluyor? Ne oluyor abi, niye direkt gol attınız lan?
Well, this is already looking rather ominous for the opposition when a player of his calibre can open up the scoring with a brilliantly classy finish.
Bizimkiler kudurdu abi. Oğlum ne oluyor dakika bir gol bir lan?
It will be a very long match for that defence to prevent it happening again.
Yavaş oğlum. Abi ne oldu? Direkt golü çaktılar lan. Oha. Abi ne yaptın sen?
Well, no goalkeeper would keep that out.
Ben sana beni gör dedim.
It really was unspoiled.
Bir dakika, nasıl attı abi?
Oh, the contact was fantastic.
Abi bir dakika bak, ben orada beni gör diye bak bak abi deli gibi bak kalenin önüne doğru divane gibi koşuyorum abi.
Right on the bootlaces and packed a lot of venom in what was a really potent strike.
Abi adam ta oradan takıyor abi. Allah, V ile atlıyoruz abi bu arada. Evet. Evet sayın futbol severler.
Well, that has certainly made things interesting.
Çok ilginç anlar yaşanıyor. Lionel Messi. Allah! Ben de. Abi dur. Şuradan bir çalım atalım abi. Abi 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 abi. Abi. Abi.
Is there any support? He might not need it. He's away.
Abi. <laughs> Abi. Sabri'ye döndüm abi.
Oh, they really should have been made to pay.
Sabri'ye döndüm abi. Dur pardon. Kontrolleri bilmiyorum ki abi. Öyle başarısız bir oyun olacak. Dur. Muhtemelen A ile ya da D ile çekiyor olmamız lazım şutu ama. Oo mevzu çıktı beyler.
He can get that clear.
Ya abi A mı D mi ya? D long shot galiba değil mi?
Piqué.
D long olsa gerek abi ya.
Jordi Alba.
D long olsa gerek. Beyler. Beyler görün bizi.
Iniesta.
Beyler. Beyler. Beyler.
Roberto.
Beyler. Beyler çok uygun pozisyondayım beyler.
Iniesta.
Oğlum sen niye benim önümdesin? Çekil gerizekalı.
Neymar.
Pas. Pas. Pas.
Well read, he sorted that out.
Abi. Abi. Ne yapıyorsun?
That's a half-decent try.
20 numara kimsin sen? Çık dışarı. Çık dışarı.
Oh, he couldn't have hit that any better.
Çık dışarı.
Any other time it would have sneaked in.
Nasıl 20 numarasın sen? Gerizekalı ilk 20'ye kim aldı seni? Abi ben orada nasıl kaçırdım Lionel Messi olarak o topu nasıl kaçırırım ya?
Allah direkt kaydım. Bel dedim abi, bak bak bak, çalım malım atıyorlar lan.
Krohn-Dehli.
Oğlum. Oğlum yardır. Messi. Oo abi güzel çalımdı.
Messi gets his foot in there.
Güzel çalımdı. Evet. Yediremediler. Bana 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 bana.
Iniesta.
Bana bana. La bana bıraksana bana, ne yapıyorsun sen gerizekalı? Abi öldüreceğim ben bunları.
And it's Llorente.
Al onu, al onu. Al topu, beni koşturmayın, alın topu. Topu alın, beni koşturmayın, al.
Barcelona have hit the front early, a foothold in the game.
Al topu, al topu, al topu.
Always when you score early, it gives you such a lift and it casts doubt in the minds of your opponents at the same time.
Abi ben tam nereden koşuyorum, nereye gidiyorum, gözünüzü seveyim. Alın sana şu topu lan. Ver şu topu, ver.
And that pretty much sums up the difference in what we've seen.
Ver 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 ver.
One team assured, the other a little unsure.
Abi maç boyu koştum be, biraz bana top verin be. Ayağımıza top değsin anasını satayım.
Luis Suarez passes it through, and he's on his way!
Abi çakacak. Suarez çakacak. Suarez çakamadı. Suarez çakamadı.
Rakitic showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Kötü oldu. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Hadi. Hadi pas verin artık hadi.
Mascherano.
Evet. Evet.
Messi gets his foot on the gas.
Durdurulamaz Messi. Durdurulamaz Messi. Durdurulamaz Messi.
Can he find a finish now?
Durdurulamaz Messi. Çak.
Oh, chance here!
Oo gol abi, süper bir asistlik abi, süper bir asistlikle golü taktık abi.
No mistake! A two-goal cushion, and it's looking safe.
Golü taktık abi. Neymar'a pası çaktım. Neymar da taktı abi kaleye. Aslan Neymar, Tosun Neymar.
Quite exquisite, brilliantly dispatched.
Beko üniformalı Neymar.
I'll tell you, Peter, more went into that than you think.
Oh be abi.
He had to anticipate the cross, get in the right position, and then time the volley.
Ama güzel asistlik yaptım orada değil mi? Fena verdim abi. Ayar orada iyi verdim. Güzel ayarladım orada. Bana bana bana.
Barcelona take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Boştayım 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 boştayım. At at at. At oğlum. Atın lan.
That second goal has such a polarising effect on prospective moods.
Pasla pasla. Pasla abi. Abi pasla abi. Pas pas pas.
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
Abi pas. Abi pas. Abi pas abi pas. Abi. Ne yapıyorsunuz ya? Abi görmüyor musunuz beni ya? Versenize.
Daniel Alves.
Lan öndeyim, verin.
Messi
Allah Allah, katil edecekler lan.
brings the ball forward. Oh, it's opened up nicely for him.
Pas verdi. Oo, ikinci asistlik abi.
And more and more and more.
Abi 3-0 abi. Oo. Abi ben gerçi bir asistlik yapmak istemiyorum ama işte oluyor, yapacak bir şey yok.
And they are disappearing out of sight. Oh, the cross was inch perfect and the header unerring.
Abi benim vuruşu öğrenmem lazım, yoksa bunlara yedireceğim bütün golleri.
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
Dur. X pas veriyor değil mi? Muhtemelen. Z ne yapıyor abi?
But that was beautifully met, it really was.
Abi. Alacak mısınız topu?
Three without reply. This is becoming a stroll.
Alın abi alın. Çalım atamıyorum ben bu oyunda ya. Aa, al al al. Al dayı al, takın ayağına ya şu adamın.
And it's Llorente.
Ya gerekirse sakatlayın, top vermeyin şu adama.
Gets it back.
Aa, <laughs> oha lan. Nasıl çalım bu abi? Aferin. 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 Lionel Messi'yi görün. Lionel Messi. Lionel Messi burada.
Rakitic
Messi burada. Messi burada. Messi burada. Messi burada. Messi burada. Messi.
boots it upfield.
Messi. Ne yapıyorsunuz oğlum?
That has put a stop to that.
Ayağıma gelecekmiş top benim artık, yeter.
Neymar.
Abi. Abi abi. Bırakın abi. Neymar bırak. Bırak. Bırak Neymar.
Chance!
<laughs> Neymar ne yapıyorsun?
Great strike!
Allah belanı versin.
But the keeper's equal to it.
Abi tuttum. Tuttum topu, tuttum topu.
Tremulina gets it away.
Tuttum bence. Bence iyi tuttum abi orada. Ver, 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 bırak, bırak.
Defending, knew he had to stop it right there.
Bırak.
Abi. Abi. Şuradan çalım yer mi? Çalım yer mi? Ulan kale gibi oldunuz. Nereden geçeceğim? Lan durun. Dur.
Nicely controlled.
Abi. Çalım yemiyor ki adamlar.
Looks to slip it through. Messi hits it!
Oo, taktım abi. Taktım, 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 taktım.
Oh, wonderful, wonderful Lionel Messi!
Messi ile taktım. Yes.
All too easy.
Lionel Messi.
They are in danger of disappearing out of sight.
Lionel Messi günün golü 1. Direğe dayarlar böyle. Direkt dans yap oğlum. Nasıl bakıyor lan, tövbe estağfurullah, kesecek gibi.
Finishing doesn't come simpler than that.
Bakın.
Bang in front of goal.
Bakın abi. Bak. Bak o kadar sürdüm, tamam mı?
Messi is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
Bak aldı adam burada, tamam mı? Bak adam burada aldı kontrolü. Adam burada aldı kontrolü. Bir çaktım gol abi.
His speed at that his reputation should have been warning enough for them.
Of abi. Abi döşedim abi. Güzel. Öğreniyoruz, öğreniyoruz.
Barcelona totally rampant here.
Daha acemiz abi, o kadar olur yani. Sıkıntı yapmayın, tamam mı? Sıkıntı yapmayın. Bu daha ilk maçımız. Öğreneceğiz daha oyunu. Oyunu daha öğreneceğiz. Allah pardon beyler, pardon.
Throw in.
Pardon beyler. Beyler al kardeşim. Bana ver. Bana ver kardeşim.
Mascherano.
Bana ver kardeşim. Bana ver kardeşim. Bırak arkana bırak kardeşim.
Iniesta.
Arkana bırak kardeşim. Niye bırakmıyorsunuz kardeşim?
Barcelona are ahead here. It has been a good half for them.
Buradayım. Buradayım kardeşim. Kardeşim buradayım, bırakın. Kardeşim bırakacak mısınız dayı artık, hadi lan.
Now the pass.
Bana.
He's had a shot!
Abi.
The ball's come loose and the chase is on.
Oha aldım. Aldım topu, ver. Ver. Ver bana ver.
Luis Suarez shoots!
Lan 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 korner lan abi lan abi geçiremedim be. Abi geçiremedim be. Oradan geçmedi be. Ben bacak arasından yedirir Messi dedim ama. Yediremez Messi'ymiş benim adım. Ortaya ver. Ortaya ver. Abi kafayı çok vurdum.
Away from immediate danger. Struck first time.
Yok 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 yok. Şş, kaleci kaleci ne yapıyorsun oğlum? Yakışıklı kaleci ne yapıyorsun? Abi abi. Abi top nerede lan? Topu göremedim. <laughs> Topu göremedim abi. Ver abi.
Where to from here?
Alın abi. Al çalım al abi. Çalım al abi. Çabuk abi. Abi ben Taner'den çalıma koşuyorum. Alın artık şu adamdan topu ya. Abi çok da tehlikeli bir yerde koşuyor.
Good work on the right flank.
Şimdi korner vermek istemiyorum bu adama.
Now what's next?
Ama alalım.
Messi pulls off a exemplary piece of defending.
Oo abi. Böyle.
And the half-time whistle goes.
Ne oluyor?
Well, every time they've gone through the gears, Peter, they've looked like scoring.
Al. <laughs> Al. Tamam.
So provided they can stay well clear of the handbrake, they ought to be completely out of sight fairly soon.
Bakalım şöyle bir abi. Topa sahip olma. Güzel. Güzel abi, güzel. Güzel. İkinci yarıda var mıyım?
Barcelona have run riot in the first half, and barring a miraculous comeback, they have done the job already.
İkinci yarıda var mıyım? İkinci yarıda var mıyım abi? Lionel Messi olarak ikinci yarıda da varım gençler. Gençler bu maç bitmedi gençler. Evet. Evet. Evet.
Messi, can he get through?
Oha abi be. Abi sağ kıramadım be.
Nani can hoist it clear.
Sağ kırar dedim ama kırmadı be.
Roberto.
Birader. Birader. Birader.
Dani Alves.
Brother öndeyim brother. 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 Brother gör beni brother.
Roberto. Messi, who has made his impact already.
Brother.
Brother gör beni.
Messi.
Brother.
There he goes, motoring forward.
Oh lan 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 abi kıramadım be.
Oh, there was plenty of that.
Öf be.
He did so well to exploit the space down the middle there.
Lanet olsun ya.
That gave him a clean run through on the opposition goal.
Abi oradan takamadım sola be. Çok istedim de olmadı be.
They're committing a lot of men forward at the start of this second half.
Dediğim gibi abi en son oynadığım PES 2007 idi lan.
They know that this is an important time for them now.
17 çıkmış düşünün artık. Bendeki acemiliği düşünün.
Smooth forward.
Ben normalde PES hastasıyım abi. FIFA'dan pek haz almıyorum. O yüzden FIFA'ya çekmedim. Soranlarınız olabilir.
Krohn-Dehli going full steam ahead down the left flank.
Allah. Beyler. Beyler. Beyler sıkıntıya girmeyin beyler. Abi farklı farklı her bölüm farklı bir karakter oynayabilirim.
Nzonzi
Tamamen sizin zevkinize göre. Aslında ben Sabri Reis'i düşünüyordum abi. Sabri Reis'i Barcelona'ya aldırmayı düşünüyordum. Öyle de bir fantastik bir planım vardı.
tries a through ball.
Evet.
Messi.
Evet.
And Messi!
Lan oğlum çok abandım ya.
He spooned it over the bar.
Of be çok abandım. Çok abandım be.
The defence was made to look vulnerable there.
Messi kusura bakma oğlum. Senin suçun değil benim suçum.
They simply had no answer for that trickery.
Ya sen de bensin gerçi. Geri zekalı. Niye abanıyorsun? Neyse. <laughs> Abi kendi kendime laf geçiriyorum ya. Öyle fantastik bir oyun oldu PES. PES artık. Bu şaka yapmayan var mıdır lan? PES artık şakasını.
Nzonzi.
Varsa utanıyorum bak. Bir ben mi yaptım oğlum?
Messi battles to win it back.
Aldım abi ben aldım. Ne yapıyorsun ya Messi? Ben bir kere ayağa bastım ama. Pardon birader.
Nzonzi.
<laughs> Abi adamı sakatlayacağım abi. Adamı sakatlayacağım. Şimdi sarı kart yemek istemiyorum abi. Hatta kırmızıya kadar yolu var.
Iniesta.
Adamı öldürüyordum bilerek resmen. Kastı kastı besleme. Kastı besleme.
Well, we don't need to guess that they expect plenty of ball into the box.
Ver. Ver. Ver öndeyim ver. Ver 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 ver. Ver. Ver açıktayım açıktayım ver.
It's quite a crowd scene in the middle now.
Açıktayım ver açıktayım ulan açıktayım verirsene lan.
Well, it's a situation that requires resilience now and plenty of fighting spirit.
Abi çok uzağa atıyorsunuz ya. Bu nasıl pas atma ver. Ver.
It has to be matched.
Ver ver ver. Ver. Ver oğlum.
Rakitic lifting it over.
Abi ne yapıyorsunuz? Oo lan tek eliyle çıkarttı. Handball mu oynuyoruz pezevenk?
Shoot! Oh, impressive strike.
Hayvan herif. Hayvan herif. 4 numara kimsin sen?
High and pretty harmless, but as long as he learns his lesson, I think next time his focus has got to be on just keeping it down.
4 numara kimsin sen? Hayvan herif. Ne yaptın? Ne? Ne? Ne oluyor abi? Abi ne oluyor?
The referee's called play back and has booked him for the original offence.
Bir dakika ne oldu? Dayı sen ne diyorsun? 40 yıl sonraki şeyi maçı abi. Abi ne yaptın sen? Ne sarı kartı? Abi? Ruh hastası lan. Abi benim bildiğim düdük o anda çalınmaz mı?
Pareja
Maçın durması gerekmiyor mu zaten?
aimed long and direct.
Allah Allah. Abi ne diyorsun sen ya? Ruh hastası oyun.
Tremoulinas.
Oğlum bu ne demek ya? Biliyor musunuz siz? Hakaret ediyor bu oyun bana. Ver abi, ver abi.
He is not one readily to admit defeat.
Abi, abi boştayım abi.
Don't be surprised if he tries that again.
Abi arkana pasla abi, arkana pasla abi. Çok sıkıntıdasın abi. Abi sıkıntıdasın abi. Bana pasla. Bana pasla, bana pasla.
Roberto.
Pasta, pasta, pasta. Pasta durum bende, durum bende. Durum.
Ball needed to be better there.
Oğlum nereye atıyorsun geri zekalı?
It's a wasted chance.
Dur abi. Aslanım. Bana, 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 bana.
Luis Suarez. And it's Messi.
Bana, bana. Aferin. Aferin.
Aferin aferin aferin. Aferin. Abi olmadı. Olmadı. Oradan geçer dedim ama geçmedi.
Krychowiak demonstrating fabulous determination. He just will not be beaten.
Abi dur. Dur abi. Şimdi ooo abi adam yuvarlanıyor be. Birader. Birader kes beni, arkadayım. Aferin.
Messi.
Abi adam işte adam. Yerseniz biraderler.
Into opposition territory. Messi hits it!
Allah. Denedim abi, en azından denedim. Hakkım var yani. En azından denedim. <laughs> O ne lan, nasıl çalım aldı adam. Dur. Dur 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 dur. Takılın peşine, düşecek zaten abi topu. Mecbur düşecek. Ver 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 ver. Boştayım lan, boştayım, ver.
Neymar.
Boştayım oğlum, boştayım boştayım, ver.
Into the last quarter of an hour.
Ver. Şutla, pasta pasta. Pasta. La pasta lan.
And this is Messi. Has a swing at it!
Abi be, dönmedi be.
He's put it wide.
Well, there's no messing about with this fella, is there?
Denedim ya.
Just went straight down the middle.
Döner dedim, dönmedi top.
If only he could have applied the finish with the same conviction.
Hani şu topu çevirme olayı var abi, anlatabiliyor muyum yani? Olmadı o. O olsaydı iyiydi. Dur. Şimdi Messi baba. Messi baba çok yaşa. Messi baba çok yaşa.
Pareja pumps it upfield.
Abi, abi geçirmeyin abi. Abi topu geçirme abi. Abi, abi al şu adamdan abi. Al şu adamdan abi. Al şu adamdan.
Comes under pressure and it's come loose.
Evet. Ver. Ver geri ver, geri ver, geri ver.
Neymar.
Top ver abi, top ver abi. Abi bak öndeyim, bak pres yapıyorum, bak pres yapıyorum, ver abi.
Thrust towards the front line.
Ya abi çok ileri attın ya. Bak gol attı ama adam.
Really well taken goal.
<laughs> Olmadı ki abi bu.
Well, just another one to add to what has already been an incredible haul.
Suarez'e bak ya. Solgusuz Suarez'siz gol atıyor abi adam. Manyak mıdır, psikopat mıdır?
Well, I wasn't expecting them to go this big, Peter, but they have been superb.
Dayı niye direkt gol atıyorsunuz ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ama ya. Bu nedir abi?
Barcelona tear their opponents apart once again.
Dediğim gibi arkadaşlar.
They are utterly ruthless.
Önerdiğiniz bir futbolcu varsa onu da oynayabilirim. Futbol kariyerinde çok başarılı bir adam. Abi bak.
Driving on now, what can they conjure from here?
Bak buna döner de sarı kart dersen vallahi hakem. Hakem. Seni şikeden FIFA'ya dava ederim vallahi. Vallahi o derece artık.
Messi goes through the middle. Can he find a finish now? Can he score?
Of.
Oh, almost a sixth.
Abi. Çok yakındı. Çok yakındı. Çok yakındı. Güzel pozisyonda. Orada güzel kıvırdım. Olmadı ama. Olmadı orada. Hakikaten olmadı yani. Olabilirdi ama. Olabiliritesi vardı yani. Oha lan. Oha. Oha.
And he's shown him a clean pair of heels.
Abi ya bastım ama.
Danger averted for now.
<laughs> Lan katil eder adamı. Abi vallahi katil eder adamı ya. Ver.
Rakitic.
Ver arkaya, ver arkaya, ver arkaya, ver arkaya, ver. Ver öndeyim, ver. Ver.
Messi. A chance!
Chance mans değil, durun oğlum şimdi.
Messi!
Yok abi, çok yandan gitti be.
And he called that pure.
Of Messi of.
No end product.
Abi kanser edecekler beni. Ulan Sabri'yi alsam daha çok gol atardım, yemin ediyorum size. Sabri Reis'e daha çok şansınız var.
Tremulina. Nzonzi.
Birader dur. Bu ne lan? Abi bunlar niye bebek gibi çalım yiyorlar? Bunlar çok kolay değil mi ya?
Messi. Good run. Where to from here?
Oha!
It's broken loose.
Oha!
Neymar! Neymar!
Neymar'a bak lan!
One of a type! He's brilliant!
Coştu lan. Neymar'a bak abi.
Still they continue with the onslaught.
Abi. Lan ne değiştiriyorsun zaten, maç bitti gerizekalılar.
Listen, when you have an invitation to improve your goal difference, why ease off?
Abi Neymar'a bak. Neymar'a bak. Oha.
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
Abi Neymar ne yaptı? Neyin var ki futboldan gayrı dedi adam resmen. Birader yapma ya. Biz zaten geçen saçma salak bir çalım yedik ya.
So that's it. It is all over.
6-0 abi.
Barcelona came, saw and conquered, and are big favourites now to advance.
6-0. Abi.
But after all of that, Jim, what are you thinking?
6-0 çektim abi. Ya ben çekmedim. Ben bir tane gol attım.
Barcelona have some very strong runners from midfield, and it's not often you'll see a team be so effective by advancing through the middle like that, but this was very impressive the way they cut through the heart of that defence.
Dördünü Messi şey attı lan. Neymar attı. Neymar attı abi dördünü be. Değil mi? Kim attı? Dördünü Neymar atmadı mı abi? Bir dakika. Kim attı abi? Ha ben neredeyim? Lionel Messi 7-0'mışım abi ben. Ben bayağı böyle yıldız olmuşum böyle. Parlıyormuşum böyle. Üf. 6 evet abi, 6-0 çektik abi. Doğrudur abi. Lionel Messi 29 yaşında. 1.70 miyim lan? Lan çok kısaymışım lan. Kilom 72. Gözlerimin rengini bilmiyorum. 10 milyon 868 bin euro alıyormuşum abi. Abi ne diyorsun be? Neyse arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar. Daha fazla PES videosu için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi öneriniz varsa önerebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 1 2 3 4 5. Abi, abi sen büyüksün abi. Abi senin fotoğrafını almam lazım abi. Abi.